Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Emergency Hamburg diye bir oyun oynuyoruz. Aslında ben doğru söyledim mi bilmiyorum ama neyse, ben aslında bu oyunda biraz geliştim ama siz de yani yine de siz de benimle olun diye video çekmek istiyorum. Şimdi direkten kuyumcu soyacağım ama çok polis var. Ben hiçbir şey umurumda değil, ceza meza. Sadece ışıklara dikkat edeceğim, o fazla alabiliyor. Siz de şey mantığını anlarsınız. Ee, kuyumcu mantığını. Şimdi kilitleyelim arabayı. Ben ne yapacağım diye düşünüyorum ya arabayı. Hı, şimdi neyi soysam? He. Burada şarkı var ya. Ben bir soyup kaydı açayım çünkü şarkı var ya. Kaç kaç kaç. Polisler. Hadi pazara. Lan. Bay bay. <clears throat> Ana araç hasarlı. Sat çabuk sat. Sattım. Bana ne, umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Sattım ki. Dalga geçiyor. Neyse ben ee, şunu şey yapıp geliyorum. Hapisten çıkıp. Yani hiçbir şeyin umurumda olmaması, artık sattım bile. Ne oluyor lan? Yani gerçekten umurumda değil. Yani sattım ki. Bu kadar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben çıkınca geliyorum. Lan kaç kişi suç yaptı lan? Oha. Tamam çıktım şimdi. Kaç tane polis var lan? Acaba? Beşi de polis yani. Araba, ama araba hasarlıydı.
Adac yok ama yine de arayacağım. Tekerlek neydi lan? Direkt araba şey oldu. Bir dakika lan. Ben ben polis olacağım. Ben niye polis olmuyorum lan hakikaten? O adamın bir milyondan o, oyunda bir milyon bu araba geçen. Bugatti. Bilmem ne. Hmm. İlk bunu yapacağız. Polis oldum. Arabalar nerede? Hı, dolaplar ve araç. Dolaplarda ne var? Bunları almam gerekiyor. Glock alalım. Şok cihazı tak. Radar. Beleş mi? Oğlum beleş ne alaka? Beleş. Envanterde mi? Evet. İyi. Tamam. Şu an gerek yok. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? İlk araç çıkarayım. Oğlum niye kasıyor bu kadar? Hı. Evet, şunları alabilsem. En iyi polis arabası ne lan? Bu mu?
Şimdi biz nereden anlıyoruz ya? Ha, hırsızlık yazıyor şurada. Tamam bas. Kaçmasınlar. Kesin kaçacaklar ama. Umarım başınızı şişirmiyorumdur. Tamam, polisken ceza yemiyoruz. Ee, kaçırdık mı? Gitmiş. Kutsal akaryakıt mı? Oğlum kaç yeri soyuyorsunuz? Bas. Şoför. Ama mobilden çok zor sürülüyor ya. Bari bir ok mok koyun. Dönmüyor ki baksanıza. Nerede olduğumu göremiyorum. Bu ne ya?
Videoyu unuttum. Koş. Oğlum adam gitti ya. Adam kesin gitti. Ben öbür hırsızlık nerede? Destek isteği. Ve burada biri varsa onu tutuklayacağım. Yoksa da destek isteğine gideceğim. Tüccarı tutuklayamıyor muyuz? Oğlum kaç kez soyuyorsunuz, yeter ya. Destek isteğine gideceğim. Neyse hırsızlığa gideyim. Yapacak bir şey yok. Acil çağırma. Tam buraya gidelim. Rota çiziliyor, tamam. Hı, acil durum mu? Neyse hırsızlığa gideyim.
Işık hızıma yetişemiyor. Şu an ışığım açık. Açık olmasa bile yanlardaki sirenlerin ışığı şey olması lazım. Benden iyi polis olmazmış. Hatta niye siren yakıyorum ki? O zaman anlarlar geldiğimi. Hayır, oyundan atma ya. O yaptı bile. Niye atıyorsun ki? Neyse. Ee, Allah. Fluid Difficulty mi girsek? Hmm. Ben bir oyun seçeyim. Olmazsa videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, maalesef şey bulamadım bir oyun. Ee, bu video da burada bitsin. Ee, sizi seviyorum. Bay bay.